Merhaba değerli öğrenciler. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı yedinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem ikinci ortak yazılı senaryolarına yönelik soru örneklerinin çözümünü yapacağız. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarından çıkan yedinci sınıf Türkçe ders kitabı ile paralel hazırlanan soru örnekleriyle başlıyoruz. Soru bir. Vatan sevgisi Atatürk'ün en önemli özelliğidir. Vatan sevgisini özel hayatı dahil her şeyin önünde tutan, söz konusu vatansa her fedakarlığı yapan Atatürk'ün ömrünün her dönemi hayranlıkla söz edilecek hatıralarla doludur. Tüm zorlukları göze alarak ulusal kurtuluş mücadelesine girişmesi, ondaki vatan ve millet sevgisinin üstünlüğünü, onun fedakarlığını açıkça göstermektedir. Bu parçada geçen vatan, millet, fedakarlık, hayranlık sözcüklerinin anlamlarını yazınız. Bu soruda parçada geçen bazı kelimelerin anlamlarını metnin bağlamından hareketle belirlenmesi istenmiş. Şimdi kelimelerin anlamlarını belirleyelim. Vatan, bir halkın hakim olduğu, üzerinde yaşadığı, kültürünü oluşturduğu toprak parçası.
Millet, çoğunlukla aynı topraklar üzerinde yaşayan, aralarında dil, tarih, duygu, ülkü, gelenek ve görenek birliği olan insan topluluğu. Fedakarlık, bir amaç uğruna veya gerçekleştirilmesi istenen herhangi bir şey için kendi çıkarlarından vazgeçme. Hayranlık, çok beğenme. Soruyu cevaplamış olduk. Aşağıda bazı kip ve kişi eki yapıları verilmiştir. Bu yapıları oku fiilini ekleyerek oluşturacağınız çekimli fiilleri birer cümlede kullanınız. A. Gelecek zaman kip eki, birinci tekil kişi eki. B. Şimdiki zaman kip eki, ikinci çoğul kişi eki. C. Öğrenilen, duyulan geçmiş zaman kip eki, ikinci tekil kişi eki. Bu soruda bazı dil yapıları verilmiş, çekimli fiiller oluşturulması istenmiş. Ardından oluşturulan çekimli fiillerin cümle içerisinde kullanılması söylenmiş. Birinci yapımız için kurduğumuz örnek cümleyi inceleyelim. Bu yaz en az beş kitap okuyacağım. Çekimli fiili incelediğimizde okumak fiilinin kullanıldığını, ecek acak gelecek zaman kipinin kullanıldığını ve birinci tekil kişi ekinin kullanıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla birinci yapıyı karşılıyoruz örnekte. İkinci yapıyı inceleyelim. Siz hangi kitabı okuyorsunuz? Çekimli fiili incelememiz gerekmekte. Çekimli fiili inceleyelim. Oku fiilinin kullanıldığını, yor şimdiki zaman ekinin kullanıldığını ve sunuz ikinci çoğul kişi ekinin kullanıldığını görmekteyiz. Yani verilen örnek ikinci yapıyı da karşılamakta. Son yapının örneğini inceleyelim. Bir dakikada yüz elli kelime okumuşsun. Okumuşsun çekimli fiilimiz. Oku bize verilen fiil. Muş duyulan geçmiş zaman eki. Sun ise ikinci tekil kişi eki. Dolayısıyla üçüncü örnekte de istenen yapının karşılandığı görülmektedir. Soru üç. O gün her zamanki gibi Ahmet, Tarık, Kerem, Ayşe, Melek ve ben oyun oynamak için evimize yakın olan Cumhuriyet Parkı'nda buluştuk. Hangi oyunu oynayacağımız konusunda bir türlü karara varamıyorduk. Ahmet, Melek, Kerem ve ben yakan top oynamak istiyorduk. Ayşe ve Tarık ise voleybol oynamak istiyordu. Ama hepimiz aynı oyunun içinde olmak istiyorduk. Bu problemi çözmek için düşünmeye başladık. Siz bu problemi nasıl çözersiniz? Önerinizi gerekçesiyle yazınız. Değerli arkadaşlar, bu soruda verilen örnek olayda bir problem söz konusu. Ve bu problemin çözümü için sizden bir öneri istiyor, önerinizin de gerekçesini belirtmeniz isteniyor. Mantıklı bir çözüm önerisi ve bu çözüm önerisine uygun bir gerekçe içeren öğrenci cevapları doğru olarak kabul edilecektir. O halde örnek cevabımızı okuyalım. Oyun seçimi konusunda çoğunluğun isteğine uyulması gerektiğini önerirdim. Çünkü farklı fikirler olduğunda çoğunluğa uyulmazsa ve herkes kendi istediğinde ısrar ederse ortak bir oyun oynamak mümkün olmaz. Sizler de kendi çözüm önerinizi uygun bir gerekçe ile ifade ettiğinizde soruyu cevaplamış olacaksınız.
Soru dört. Günümüzde kullanımı gittikçe yaygınlaşan yapay zeka uygulamaları yararlı mı, zararlı mıdır? Düşüncelerinizi gerekçelendirerek yazınız. Yazacağınız metin en az beş cümleden oluşmalı ve bir gerekçe içermelidir. Bu soruda da bir konu hakkında sizin düşünceleriniz sorulmakta. Ancak düşüncelerinizi ifade ederken mutlaka bir gerekçe sunmanız gerekmekte ve en az beş cümlelik bir yapı kurgulamanız gerekmekte. Düşüncelerin uygun bir gerekçeyle yazıldığı, en az beş cümleden oluşan öğrenci cevapları doğru kabul edilecektir. O halde örnek cevabımızı okuyalım. Yapay zeka uygulamaları bazen yararlı, bazen zararlı olabilir. Yararlı veya zararlı olma durumu insanların onu kullanma şekline göre değişebilir. Yapay zeka hastalıkları teşhis etmek için kullanıldığında gayet faydalı olur. Bilgiye hızlı erişmek için kullanıldığında kolaylık sağladığı için yararlı olabilir. Bu uygulamalar insanların kişisel bilgilerine erişmek için kullanılırsa zararlı olabilir. Ayrıca insan zihnini tembelliğe alıştırabilir. Sizler de düşüncelerinizi en az bir uygun gerekçeyle sunarak ve beş cümlelik bir yapı oluşturarak soruyu cevaplayabilirsiniz. Özgün Yayınlarından çıkan yedinci sınıf Türkçe ders kitabı ile paralel hazırlanan soru örnekleriyle devam ediyoruz. Soru bir. Havza'da ev hanımları kış mevsiminde tüketecekleri yiyecekleri imece usulüyle hazırlıyorlar. Günümüzde birçok gıda ürünü marketlerde hazır olarak satılmasına rağmen geleneksel gıdalar arasında yer alan yufka, Havza'da ev hanımları tarafından hala geleneksel yöntemlerle hazırlanıyor. İlçede kış aylarında tüketilen yufkayı komşular bir araya gelerek el birliğiyle açıyor ve pişiriyor. Kuru halde muhafaza edilen yufka tüketileceği zaman ısıtılıp yenmeye hazır hale getiriliyor. Mahalleli kadınlar yılda iki kez yufka açıyoruz. Ramazan öncesi ve kış öncesi yiyeceğimiz yufkayı birlikte yapıyoruz. Birkaç kadın mahallede kime yufka açacaksak onun evinde toplanıyoruz. Kimimiz hamur yoğuruyor, kimimiz yufka açıyor, kimimiz yufkaları pişiriyor, kimimiz de iş yapanlara yemek hazırlıyor. Yaptığımız yiyecekler marketlerde hazır satılıyor. Ama biz yufka, turşu, salça, tarhana gibi pek çok yiyeceğimizi kendimiz yapıyoruz, dedi. Bu parçada geçen imece, usul, yufka, muhafaza sözcüklerinin anlamlarını yazınız. Bu soruda parçada geçen bazı kelimelerin anlamlarının metnin bağlamından hareketle belirlenmesi istenmiş. Şimdi kelimelerin anlamlarını belirleyelim. İmece, birçok kimsenin toplanıp el birliğiyle bir kişinin veya bir topluluğun işini görmesi ve böylece işlerin sırayla bitirilmesi. Usul, yöntem. Yufka, oklava ile açılan ince yuvarlak hamur yaprağı. Muhafaza, saklama.
Soru iki ile devam ediyoruz. Aşağıda bazı kip ve kişi eki yapıları verilmiştir. Bu yapıları çalış fiilini ekleyerek oluşturacağınız çekimli fiilleri birer cümlede kullanınız. A. Gereklilik kip eki birinci çoğul kişi eki. B. Geniş zaman kip eki ikinci tekil kişi eki. C. Görülen, bilinen geçmiş zaman kip eki üçüncü tekil kişi eki. Bu soruda da bazı dil yapıları verilmiş ve bu yapılar kullanılarak çekimli fiiller oluşturulması istenmiş. Ardından oluşturulan çekimli fiillerin cümle içerisinde kullanılması söylenmiş. İlk dil yapısına bakalım. Gereklilik kip eki birinci çoğul kişi eki. Hemen örneğini inceleyelim. Hafta sonu proje ödevimize çalışmalıyız. Verilen örnek incelendiğinde çekimli fiil çalışmalıyız. Fiilimiz çalış, gereklilik kip eki malı. Iz ise birinci çoğul kişi eki. Dolayısıyla verilen örneğin istenen yapıyı karşıladığını görmekteyiz. Sen her zaman işinde titiz çalışırsın. Çekimli fiilimiz çalışırsın. Çalış verilen fiilimiz. Ir geniş zaman kip eki. Sın ikinci tekil kişi eki. Dolayısıyla verilen örneğin istenen yapıyı karşıladığını görmekteyiz. Son yapımızın örneğine bakalım. Nehir daha önce bu konuya çalıştı. Çalıştı çekimli fiilimiz. Çalışmak yine verilen fiilimiz. Görülen bilinen geçmiş zaman eki. T üçüncü tekil kişi eki. Üçüncü tekil kişimiz O'dur. O'nun kişi eki yoktur. Gördüğünüz üzere dolayısıyla verilen örnek istenen yapıyı karşılamaktadır. Sıradaki soruyla devam ediyoruz. Birinci metin, kitaplığı olan ve olmayan evlerdeki çocukların kitap okumaya bakışı aynı mıdır? Hiç sanmıyorum. Çünkü tecrübeyle ve araştırmayla tespit edilene göre evinde kitapla iç içe olan kişilerin çocuklarının kitap okumaya karşı daha istekli oldukları görülmüştür. Çocukların kitap okuma alışkanlığı kazanmalarında en fazla sorumluluk aileye düşmektedir. Okuma kültürü olmayan ailelerde çocuklar kendilerine model olacak bireyler bulmakta zorluk çekmektedirler. Bu durumda çocukların hayatlarının hemen hemen hiçbir anında kitaba yer vermemelerine neden olmaktadır. Halbuki onları zihin ve düş aleminin uçsuz bucaksız bahçesinde gezintiye çıkaran, zaman kavramının sınırlarını zorlayan kitaptır. İkinci metin. Bu ay bin dokuz yüzlerin başında yaşayan yazarlarla sohbet ettim uzun uzun. Onların fikirlerini dinledim. Yaşadıkları dönemin şartları, insan ilişkileri, iklimi, hatta coğrafya şekilleri üzerine onlar anlattı, ben dinledim. Dinledikçe merakım arttı. Neyse ki onlar da bıkmadılar anlatmaktan. Hatta bazı konulara geriye dönüp bir kez daha baktım. Küçük küçük notlar aldım kendimce. Fikirlerine katıldıklarım da oldu, katılmadıklarım da.
Hiçbiri yargılamadı beni. Kitaplar o kadar güzel, değişik fırsatlar sunuyordu ki akıl ve hayal dünyama onların varlıklarına şükretmek istiyorum. Tabii ki iki kapak arasında belli sayıdaki sayfalar değildi sadece kitap. Neyi, nasıl, ne kadar anlatıyordu? Bunlar önemliydi benim için. Kitap evlerine gidince gelişi güzel bir kitaba elimi atıp evet bunu alıyorum dediğimi hatırlamıyorum hiç. Okunacak kitap da özenle seçilmeli bence. Yoksa yukarıda bahsettiğim sohbet o kadar kaliteli ve etkileyici olmaz. Bu metinleri içerik bakımından karşılaştırdığınızda ortaya çıkan benzer ve farklı düşüncelerden birer tane yazınız. Değerli öğrenciler, bu soruda verilen iki metnin içeriğinin karşılaştırılması ve bu karşılaştırma sonucunda ulaşılan benzerlik ve farklılıklardan birer tane örnek yazılması istenmiş. Metinleri genel olarak karşılaştırdığımızda benzerlik ve farklılıklardan pek çok örnekler bulabileceğimiz görülmektedir. İki tanesini görelim. Birer örnek görelim. İki metinde de kitap sayesinde zaman kavramının sınırlarının aşıldığı vurgulanmaktadır. Benzerliklerden bir tane örneği sunduk. Şimdi farklılıklardan bir örnek inceleyelim. İkinci metinde birinci metinden farklı olarak kitap seçiminin gelişigüzel yapılmaması gerektiği vurgulanmaktadır. Sizler de metinleri karşılaştırıp ulaştığınız benzerlik ve farklılıklardan birer tane örnek yazarak soruyu yanıtlayabilirsiniz. İletişim teknolojilerindeki çeşitlilik insanlar arasındaki iletişimde sorunlara yol açabilir mi? Düşüncelerinizi gerekçelendirerek yazınız. Yazacağınız metin en az beş cümleden oluşmalı ve bir gerekçe içermelidir. Bu soruda da bir konu hakkındaki düşüncelerin en az beş cümleden oluşan bir metinle ve bir gerekçeyle ifade edilmesi istenmiş. Düşüncelerin uygun bir gerekçeyle yazıldığı ve en az beş cümleden oluşan öğrenci cevapları doğru kabul edilecektir. Şimdi örnek metnimizi okuyalım. İletişim teknolojileri insanlar arasındaki iletişimde bazı sorunlara yol açabilir. İletişim araçlarının artmasıyla insanların yüz yüze iletişim kurma isteği azalabilir. Bu durum da sosyal bir varlık olan insanın yalnızlaşmasına neden olabilir. Ancak uzak mesafelerde yaşayan insanlar için kolaylık sağlayabilir. Mesela üniversite okumaya farklı bir yere giden birisi ailesiyle görüntülü konuşarak özlemini giderebilir. Sizler de konu hakkındaki düşüncelerinizi en az beş cümleden oluşan bir yapıyla doğru bir şekilde gerekçelendirerek soruyu cevaplayabilirsiniz. Soru çözümlerimizi tamamladık.